Kan Çiçekleri'nin yeni bölümünde dikkat çeken bir zaman atlaması yaşandı. Konaktaki düşmanların cezalandırıldığını görmek isteyen izleyiciler, bu gelişmeye büyük tepki gösterdi. Ayrıca Ceyda'nın bebeğini bundan sonra Dilan sahiplenecek. Ceyda ölmeden önce Dilan ile konuşarak bebeğine sahip çıkmasını istedi. Dila, merhametli biri olduğu için bu sözler karşısında gözyaşlarını tutamadı. Dilan sevdiklerimizin değerini bilmemiz gerektiği üzerine bir konuşma yaptı. Ardından Baran'a olan duygularını dile getirerek, "Seni seviyorum diyerek onu öptü. Her şey çok güzel giderken, konakta hiçbir düşman kalmamış gibiydi. Ancak final sahnesinde Hacer yeniden ortaya çıkıp elinde silah tutarak izleyiciyi şok etti. Tarık'ın büyük ihtimalle öldüğü ya da cezaevine girdiği düşünülüyor. Berfin'in durumuna ise henüz bir açıklama yapılmadı. Son sahnede Hacer'in elindeki silahı Baran ve Dilan'a doğrulttu. Muhtemelen Dilan'a ateş edecek gibi duruyor. Ancak umarız dizimizin finali bu şekilde bitmez. Sizce dizi gerçekten final yapacak mı? Zira bazı yorumlarda sezon finali olduğundan bahsediliyor. Bu konu hakkında düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz.